Çatlı bin dokuz yüz yetmiş dört yılında Ankara Mali Bilimler Yüksekokulu'na başladı. Çatlı'nın okulu tanınmış ülkücülerle doluydu. Selahattin Sarı, Türkmen Onur ve Devlet Bahçeli gibi. O dönemler siyasi olarak karışıklıklar içeren bir dönemdi. Türkiye'de yaygın olmasa da sağdan ve soldan kişiler bu kavgalarda hayatlarını kaybediyordu. Seneler geçerken kavgalar şiddetini artırdı ve o güne kadar tek tük kullanılan silahlar yaygınlaşmaya başladı. Ülkede siyasi kavgalar artarken Çatlı'nın ilk göz nuru doğdu. Artık o genç bir babaydı. Ülkücü grupta hareket içinde liderliği oynayan birçok grup bulunuyordu. Çatlı'nın da içinde bulunduğu grubun lideri ise çok tanıdık bir isimdi. Sivas Şarkışlalı ciddi bir adam. Muhsin Yazıcıoğlu. Muhsin Yazıcıoğlu'nun grubu diğer grupları saf dışı bırakarak ülkücülerin reisliğine kadar yükseldiler. Çatlı önce okulun başkanlığına yükseldi. Ardından ocakta önemli bir pozisyona geldi. Sevilen bir karakterdi. Şık giyinen, cesaretiyle takdir edilen biriydi. Tüm bunlar yaşanırken ülkedeki gerilim hız kesmeden yükseliyor, cinayetler birbirini takip ediyordu. Zaman geçti ve Çatlı, Ülkü Ocakları Ankara İl Başkanı oldu. Bu okul onlar için resmen bir kaleydi.